Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün videomda sizlere çok güzel bir lif modeli göstermek istiyorum. Tek renk lif. Şöyle güzel bir renk seçtim. Tığım şu şekilde altı numara bir nokta dört milimlik. Aynı zamanda bir de makasımız hazır. Evet arkadaşlar, tığımızı alıyoruz, ipimizi alıyoruz. Şöyle zincir çekerek başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Evet arkadaşlar, altı zincirimizi çektik. Şurada ilk zincirimize batıp şöyle kaydırma yöntemiyle kapattık. Şimdi ipimizi uzatıyoruz. Tığımızın başını alıp üç seferde doldurduğumuz şöyle fıstığımızı yapıyoruz. Araya iki zincir çekiyoruz. Tekrar aynı yere batıp üç veya dört dolumlu yapabilirsiniz. dört kere şöyle batalım. Araya iki zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar dört sefer battım. Şöyle bir kere, iki seferde şu şekilde çıkarıyorum. Araya iki tane zincir çekiyorum. Altıya tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle altı taneye tamamladım. İlk yaptığımız fıstığın tepe kısmına batıp kaydırma yöntemiyle şu şekilde ayarladım. Şuradaki ipimizi de keselim. İçinden yürüttük. Böyle yürütülünce sağlam oluyor ip. İyi oluyor. Evet arkadaşlar, şöyle altı tane yaptık. Hemen şu kısma, ara kısma geçiyorum. Buraya tekrar şöyle fıstığımı yapıyorum. Araya iki zincir çekiyorum. Tekrar burada dört sefer battığımız fıstığımızı yapıyoruz. Araya üç zincir çekiyorum. Yeniden bu ara kısma batıp her araya iki tane fıstık yapıyoruz.
dört çekim batımlı fıstık. Şöyle aralara üç zincir çekelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapıyoruz. Araya üç zincir çekiyoruz. Bütün aralara ikişerli fıstık yapıyoruz. üç kere batıyorum. Her fıstığa, her araya da iki tane fıstık yapıyorum. Siz kendi ipinizin kalınlığına göre, inceliğine göre ayarlayabilirsiniz. dört batımlı ya da beş batımlı yapabilirsiniz. üç, dört. dört batımlı şöyle. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapıp tamamlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamladım. Bittikten sonra yine ilk fıstığın tepe kısmına battım. Ara kısma kaydırma yöntemiyle geçtim. Şöyle hafif düzeltebilirsiniz. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi her araya üç tane fıstık yapacağız. bir, iki, üç, dört kere doluyorum. Araya üç zincir çekiyorum. Tekrar fıstığımı yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Yeniden bu kısma aynı yere üç tane şöyle fıstık yapıyorum. Araya üç zincir çekiyorum. Tekrar bu kısma değil, iki fıstığın ara kısmına şuraya batıyoruz. Evet, buraya batıp araya üç zincir çekiyorum. Tekrar dolayıp dört kere battığımız fıstığımızı yapıyoruz. Yeniden buraya aynı şekilde Araya üç zincir çekip tekrar şu iki fıstığın arasına yeniden batıp bu şekilde bitirip gelelim. Evet arkadaşlar, şöylece sıramızı tamamladık. Yeniden ara kısma kaydırma yöntemiyle geçiyoruz. Buraya yine fıstığımızı yapıyoruz. Araya üç zincirimizi çekiyoruz. Tekrar aynı yere bir tane daha fıstık yapıyoruz. Her başlangıçta üç tane fıstık yapacağız. Her başladığımızda üç tane yapıyoruz aynı bölgeye. Şimdi şu kısma bir tane yapıyoruz. Bir tane. Yine dört seferde battığımız fıstığımızı yapıyoruz. Araya üç zincir çekiyoruz. Bu kısmı atlıyoruz. Yeniden şuraya batıp yine bu kısma üç tane fıstık yapıyoruz. dört kere battığımız buraya zincirimizi çekiyoruz. Aynı şekilde evet, araya zincirimizi çekip buraya yeniden bir tane fıstık yapıyoruz. Evet arkadaşlar, üç bir, bu kısma da üç tane ve şu araya bir tane. Evet arkadaşlar, bu sırayı da bitirdim. Şimdi yine ara kısma geçiyorum. Burada tekrar fıstığımı yapıp üç zincir çekiyorum. Aynı yere yine üç tane fıstık yapıyorum. Şöyle şöyle üç tane yapıyorum. Tekrar üç zincir çekiyorum. Ara kısma batıyorum. Burada yeniden Şimdi üç tane buraya yaptık. Bir sıra önce bir tane yapmıştık. Şimdi bu kısımda iki tane olacak. Yine üç tane olan bu kısım aynı şekilde kalacak. Burada yeniden bu kısma batıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu sırada iki tane fıstık oldu. Yine aynı şekilde bu kısma batıyoruz. üç tane dört batımlı fıstığımızı yapıyoruz. Tekrar burada şöyle yine aynı şekilde yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu sırayı da bu şekilde bitirelim. Şuradaki fıstık sayısı bu kısım beş tane olana kadar bu kısmı işleyelim. Şu şekilde tamamladım. Şimdi burada eksiltmeye başlıyoruz. Hemen şu kısma ipimi sabitliyorum. Buraya yeniden dört batımlı lifimi, fıstığımı yapıyorum. Araya üç zincir çekiyorum. Yeniden buraya fıstığımı yapıyorum. Tekrar üç zincir çekiyorum. Şu kısımda ilk başlangıcı üç tane yapıyorduk. Bu sefer tek tek aralara yapıp o şekilde gidiyoruz. Artık burada eksiltmeye başladık. Şöyle yapalım. Evet, üç zincirimizi çekelim. Yeniden araya fıstığımızı yaparım. Her araya dediğim gibi bir tane fıstık yapıyoruz. Şu şekilde. Evet. üç zincir çekiyoruz. Evet, son fıstığımızı yapacağız. dört.
Burada arkadaşlar şimdi şöyle bu kısma bir tane zincir çekelim. Şu şekilde ipimizi uzatıyoruz. Şöyle şöyle örümceğimizi yapıyoruz. Yine böyle örümceğimizi yapıyoruz. Başını doluyoruz. Aynı şura, şu kısma yeniden batıp buraya fıstığımızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle burada üç zincirimizi çekiyoruz. Yine ara kısma tekrar üç dört batımlı fıstığımızı yapıyoruz. Aynı bu şekilde devam ediyoruz. Şöyle. Burayı da, bu dilimi de aynı şekilde yapıyoruz. Ara kısımlara şöyle örümceğimizi yapacağız. Evet arkadaşlar, şöylece sıramı tamamladım. Son bölümünü yine sizinle yapalım. Şöyle örümceğimi yaptım. Yine de şu şekilde yavaştan göstereyim. Şöyle tutuyoruz. Şu şekilde çıkarıyoruz. Örümcek böyle oluşuyor. Bu ilk başladığımız bölüm. Şu kısma kaydırma yöntemiyle geçiyoruz. Araya geçiyorum. Buraya yeniden fıstığımı yapıyorum. üç zincirimi çekiyorum. Tekrar bu kısmı araya batıyorum. Yeniden burayı yapıyorum. üç zincir çekip tekrar bütün hepsinin aralarına batıyorum. Tekrar üç zincir çekip son bölüme de batıp buradaki fıstığı yapıyorum. Yine burada şöyle örümceğimizi yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum üstte. Burayı şu kısmı, şu örümceğin ara kısmına şuraya batıp buraya sabitliyorum. Yeniden örümceğimi yapıyorum. Tekrar üzerine bir tane daha yapıp yine şu karşı bölüme şuraya geçiyorum. Buraya tekrar fıstığımı yapıyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Evet arkadaşlar, burada iki tane örümceğimiz vardı. İkinci sırada dört tane örümceğimiz oldu. Şu, şu kısımda her sırada bir tane fıstığımız şöyle azalıyor. Burada örümcekler çoğalıyor. Her sırada bu şekilde gidip son sıraya kadar gelelim. Evet arkadaşlar, şu şekilde lifimizi tamamladık. Burada tek tek her sırada eksilterek sonunda şurada bir tane kalana kadar yaptım. Burada son kalanı da yaptım. Kenar süsünü de yaptım bu sırada. Şöyle kenar süsümüzde. Evet. Kenar süsümüzü göstereyim. Şöyle. Yine örümceğimizi yaptık. Son kalan bölüme buraya şöyle fıstığımızı yaptık. Kapattık. Buradan yeniden şöyle yaptık örümceğimizi. Örümceğimizin hemen üzerine yine bir tane üç batımlı fıstık yaptık. dört zincir çekip dip kısmına şöyle şuraya batıp buraya sabitledim. Burada tekrar örümcek yaptım. Hemen sıradaki bölüme şuraya Şöyle battım. Burada yeniden örümceğimizi yaptım. Bir zincirimizi çektim. Hemen örümcek yaptığım yere üç batımlı şöyle fıstığımı yaptım. Yeniden zincirimi çektim. Bu şekilde yaptım. Böylece bir tane daha örümcek yaptım. Hemen sıradaki şu kısma şöyle battım. Bu şekilde kenar süsümüzü de böyle yaptım. Siz istediğiniz bir kenar süsü yapabilirsiniz. Bu modele bu süs uyduğu için onu yaptım. Tekrar bir daha göstereyim. Şöyle örümceğimi yaptım. Örümceğin üzerine yeniden fıstığımı yapıp dip kısmına battım. Burada çektim. Şöyle tekrar örümceğimi yaptım. Burada şöyle battım. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapıyoruz. Birkaç tane daha kaldı. Onu da yapıp bitiminde tekrar döneyim. Evet arkadaşlar, son bölümüne geldik. Burada evet son örümceğimi yaptım. Şurada tek olan şu fıstığımızın tepe kısmına şöyle battım. Burada birleştirdim. Bir tane zincir çektim ve ipimi kesip burada işimi bitiriyorum. Şöyle hemen ipimizi gizliyoruz. Bu kısımdan şöyle gizleyip ipimizi kesiyoruz. Çok güzel bir model oldu. Evet. Şöyle kestik ipimizi. Tamamdır. Evet, işimizi şöyle bitirdik. Büyük olduğu için tam gösteremiyorum. Şöyle yapalım. Şu şekilde gösterelim. Evet arkadaşlar, beğenip bu lifi işleyecek olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.